Merhabalar, iyi akşamlar. Şu an YouTube kanalımızda olan tüm değerli izleyiciler, kıymetli velilerimiz, misafirlerimiz. Ee, Berna OCAKCIOĞLU ile Benim Meselem'de bu akşam Benim Meselem şiddet diyeceğiz. Şiddetle ilgili, şiddetin psikolojik altyapısı ve nedenleri üzerine konuşacağız. Şu an sizleri bekliyoruz. Yavaş yavaş konuya giriş yapalım. Bu akşam programımızda konuğumuz Benim Meselem diyeceğimiz şiddet konusunda bir uzman görüşüne başvuracağız. Mehmet Konuk, psikolojik danışman Mehmet Konuk bizlere şiddetin psikolojik altyapısı ve nedenlerinden bahsedecek. Hoş geldiniz Mehmet Bey diyelim. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Ee, şiddetten konuşacağız. Şiddetin özellikle psikolojik nedenleri ve altyapısı nedir? Çünkü bir şeyin nedenini bilmeden ona çözüm üretmek çok da mümkün değildir. Siz de takdir edersiniz. Önce bugün psikolojik nedenler üzerinde bir duralım, sohbet edelim. Çünkü şu görüşteyim ben, şiddet bir salgın hastalık kadar tehlikeli, zarar verici ve üstelik yaygın.
Düşüyor.
Şiddetle de ciddi anlamda mücadele verilmesi gerekiyor. Hem ülkemiz hem de dünya genelinde.
Berna Hanım, ben sizi duyamadım.
Sesim geliyor mu şu anda?
Hem görüntünüz gitti hem ses.
Şu an sesim geliyor mu? Var mı görüntü? Bende var görüntü ve ses. Sizde var mı bilmiyorum. Sanırım sizin bağlantınızdan kaynaklanan bir sıkıntı var. Şu anda siz de gittiniz.
Beni görebiliyor musunuz?
Mehmet Bey? Şimdi görüyorum. Siz beni görebiliyor musunuz?
Ben sizi görüyorum.
Tamam. O zaman devam edebiliriz.
Beni görebiliyor musunuz şu anda?
Şiddet, ben gayet iyi duyuyorum. Demin de duyuyordum. Hiç gitmediniz. Sürekli buradaydınız. Sanırım bağlantıyla ilgili.
Ee, ama donuyor sizin görüntünüz.
Sizin de ara sıra donuyor. Düzelecektir. Bağlantılarla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Berna Hanım, beni duyabiliyor musunuz?
Mehmet Bey,
Ben sizi duyuyorum.
ben de sizi duyuyorum. Tekrar geldiniz. Bir ara iki kere gidip geldi görüntünüz. Ee, <laughs> bağlantı sıkıntısı var sanırım. Şu an için geldiyse siz de beni net bir şekilde duyabiliyorsanız başlayalım isterseniz.
Olabilir, evet.
E, tüm dünyada demiştim, ülkemizde dahil tüm dünyada bir salgın kadar tehlikeli, yaygın ve önüne geçilmesi gereken bir durum e, şiddet diye düşünüyorum.
Olur.
Hem aile içerisinde hem genel toplum düzeyinde e, tehlikeli boyutlara ulaşmış durumda. Bu şiddet dediğimiz hastalığın, e, ilkel hastalığın sizce altyapısı ve nedenleri nelerdir diyelim ve başlayalım isterseniz.
Yine görüntünüz dondu. Evet. Yayında bir sıkıntı var galiba. Beni görebiliyor musunuz?
Ben görebiliyorum ve duyabiliyorum.
Tamam, ben de sizi görüyorum şu anda. Galiba internet sitesinde bir sıkıntı var. Çünkü bağlantıda sıkıntı gözükmüyor bende.
Bende de, bende de. Sanırım siteyle ilgili aynı şekilde. Bağlantı çünkü sorunsuz.
Siteyle ilgili.
Hı hı.
Evet, sorunsuz. Çünkü aynı anda ikimiz birden gidiyoruz mesela.
Evet. Şu an sorun yok gibi. İsterseniz devam edelim.
Berna Hanım.
Ben sizi bekliyorum.
Ben şu anda yayındayım.
Tamam, buyurun. Biraz önce sorumu sormuştum. İsterseniz tekrar edeyim. İki kez sordum.
Ben sorunuzu duyamadım işte.
<laughs> O zaman üçüncü kez tekrar ediyorum. Şiddet.
<laughs> Evet, ikisinde de bağlantı gidince hiç duyamadım ben sizi.
<laughs> Evet. Tamam, pekala, ben baştan alıyorum. O zaman bugün benim meselem şiddet diyoruz Mehmet Bey. Tüm misafirlerim yine gittiniz. <laughs> Hay Allah. Bugün site bize izin vermeyecek sanırım. Ee, değerli izleyenlerimiz, şu anda YouTube kanalımdan bizi izlemekte olan herkes bağlantıyla, daha doğrusu siteyle alakalı bir sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum. Ee, Mehmet Bey yayından düştü şu anda ve tekrar ben alıyorum yayına.
Yeniden geldim ama umarım bir daha gitmemek üzere gelmiş olurum.
Hoş geldiniz yeniden. Hoş geldiniz yeniden.
Evet, merhaba tekrar.
Sesim ve görüntüm sizde var mı?
<laughs>
<laughs>
Hoş bulduk. Var.
Evet. Tamam o halde hemen başlayalım.
Umarım bir daha gitmez de.
İnşallah tekrar gitmez.
Ee, soruyu dönmüş
Evet, baştan söyleyelim o zaman Mehmet Bey.
İnşallah.
Benim, benim meselem de bugün benim meselem şiddet diyoruz. Ve e, bir salgın kadar tehlikeli duruma gelmiş olan tüm dünyada ve ülkemizde şiddetin psikolojik nedenleri ve altyapısı üzerine konuşalım dedik. Siz de işin uzmanısınız bir e, psikolojik danışman olarak.
Rica ederim.
Şiddetin psikolojik nedenleri nelerdir?
Hı hı.
Altyapısında şiddet eyleminin, şiddet duygusunun ne var? Kişi neden şiddete başvuruyor?
Şimdi e, eğer uzmanların bakış açısıyla gidecek olursak ki ben de bir psikolojik danışman olarak e, daha önceden hem deneylerle hem gözlemlerle hem de e, bir takım laboratuvar çalışmalarıyla ortaya konulmuş farklı farklı birbirinden farklı tezler var.
Evet.
E, en baştan alacak olursak mesela bütün dünyaya psikolojiyi sistematik bir bilim olarak sunan Freud'dan mesela başlayacak olursak ki Freud burada yalnız değildir.
Hı hı.
E, Freud işte şunu yapmayı sevmiyorum ben. Çok bilim adamlarına, bilim adamlarının isimlerine, kuramlara boğmayı daha önceden de yapmış olduğumuz konuşmalardan ve e, okulumuza davetlerden bilirsiniz az çok tarzımı.
Hı hı.
Daha çok hani oralardan süzdüklerimle herkesin anlayabileceği ortak bir dil oluşturmaya gayret ediyorum.
Evet.
Öbürü birazcık bilgi hamallığı gibi geliyor bana ama burada öyle yapmak zorunda kalacağım.
Hı hı.
Kimse kusura bakmasın lütfen. Olabildiğince az isim vereceğim ki karışıklığa sebebiyet vermeyelim ama mecburen de vermek zorundayız. Şimdi Klein ve Freud, ya Freud ve Klein diyelim daha doğrusu. Ee, onlar psikolojik olarak, fiziksel olarak uygulanan şiddetin doğuştan geldiğini iddia ederler.
Hı hı.
Hatta şiddet ve saldırganlık dürtüsünün, duygusunun Freud kesin bir şekilde doğar doğmaz insanın bünyesinde olduğunu söyler. Dolayısıyla Freud'un aslında bir bakımda da bir bakıma e, insanlara ve insanlığa bakış açısını da ortaya koyan bir şey bu.
Hı hı.
Çünkü Freud temelde e, bu Agustinci felsefe vardır. Hristiyan dünyasının en önemli hem rahiplerinden biri, e, aynı zamanda işte onların aziz diye nitelendirdiği kişilerden biri, hem de bir filozoftur aynı zamanda. Agustinci felsefede insan aslında günahlarından arınmak maksadıyla dünyaya gönderilmiştir.
Hı hı.
Çünkü öteki alemde bir günah işleyip o günahlardan arınsın, kurtulsun diye. Bu yasak elma mevzu vardır ya, aslında İslam dininde de geçerli olan e, örneklerden biridir, hikayelerden biridir daha doğrusu.
Evet. Evet.
İşte Adem'in cennette yasak elmayı yemesi ve dünyaya gönderilmesi.
Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Kısası. E, Agustinci felsefe der ki insan günahlarından arınmak maksadıyla dünyaya gönderilmiştir. Dolayısıyla özünde aslında kötüdür der. Çünkü kendisini yaradana, yaradanın emirlerine karşı gelmiştir.
Evet.
Bu arınmayla beraber, arınma duygusuyla beraber dünyadadır. Freud'da kısmen böyle bir duygu olduğundan dolayı insanın aslında özünde, tırnak içerisinde söylüyorum ama çünkü bunun açılması da gerekiyor. Özünde bazı kötü davranışlara ait olan varlık olarak değerlendirir. Der ki eğer ki öyle olmasaydı çocuğun daha dişleri çıkmadan, çok küçük aylardan bahsediyor Freud burada.
Hı hı. Hı hı.
Biliyor musunuz?
Evet, evet, duyuyorum.
Benim bir ara görüntüm. Ama daha dişleri çıkmadan, çıkma aşamasındayken e, uzatılan parmağı, eli, kendisine verilen her şeyi çok büyük bir baskıyla ısırmaya başlar der. Aslında bu çocuğun, yani bireyin daha doğrusu şiddet eğiliminin en büyük göstergelerinden biridir der mesela.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, bir de der ki eğer ben sizi duyamıyorum, görüyorum ama duyamıyorum maalesef.
Ben şu an sizi duyuyorum.
Ha, duyuyorsunuz, tamam. Şimdi e, Freud diyor ki eğer ki insan saldırganlığa meyilli bir varlık olmasaydı e, yaratılış inancına göre gönderilen kutsal kitaplarda kesinlikle öldürmeyin, zarar vermeyin kavramı olmazdı diyor.
Evet. Hı hı.
Demek ki insanın içinde, tırnak içerisinde bu benim söylemim, maalesef dürtüsel olarak bir saldırganlık var.
Hı.
Bir şiddet eğilimi var.
Hı hı. Anladım. Yani bu durumda doğuştan getirdiği bir özellik diyoruz şiddet eğilimini ve saldırganlığı. Beni duyabiliyor musunuz? Görüntünüz dondu Mehmet Bey. Siz beni duyabiliyor musunuz? Evet, Mehmet Bey yayından düştü. Bugün konumuz şiddet. E, şiddetin psikolojik altyapısı ve temellerinden konuşuyoruz. Ve şu ana kadar Mehmet Bey tekrar bağlanana kadar ben... E, alo. E, şu an ben yayındayım. Tekrar bir bağlanmayı dener misiniz? Tamam. Evet.
Tekrar Mehmet Bey bağlanana kadar e, ben bir özet geçeyim. Freud'dan, e, Freud'un söylediklerinden yola çıkan Mehmet Bey dedi ki, Freud'a göre şiddet insanın doğuştan getirdiği, yaratılışında özünde var olan şiddet ve saldırganlık özünde var olan bir duygu ve dünyaya gelişi de zaten bu kötü duygularından arınmak için, doğruyu bulmak için çocukken daha çok küçük yaşlarda dişleri bile çıkmadan elimizi uzattığımızda ısırması, baskın bir şekilde ısırmaya çalışması, şiddetin insanın doğasında, yaratılışında, yaratılıştan itibaren var olduğunun bir göstergesidir dedi biraz önce konuşmasının başında Mehmet Bey. Hoş geldiniz tekrar Mehmet Bey.
Evet, Berna Hanım tekrar merhaba. Beni duyabiliyor musunuz?
Eğer bir kez yayından düşen, ben sizi duyuyorum.
Eyvah eyvah. Görüntü gidip geliyor.
Siz beni duyabiliyor musunuz?
Heh. Klein de diyor ki mesela Freud'u destekleyen uzmanlardan biri, psikologlardan biri, psikanalistlerden daha doğrusu biri. O da diyor ki mesela e, çok daha bebeklik yaşlarında, çocukluk çağlarında birey oyuncaklarına devamlı olarak zarar verme eğilimi gösterir.
Hı hı.
İşte onları kırar, dişleriyle onları parçalar, sürekli olarak ayırmak, onlara şiddet uygulamak.
Evet.
Yani böyle işte e, hayvanımsı olan oyuncaklara da, yani hayvanların taklit edildiği şimdilerde peluş.
Hı. Bugün zannedersem biz YouTube'dan verim elde edemeyeceğiz. Ee, değerli izleyiciler, hiç kopmadan Instagram'a geçiş yapalım isterseniz. Bugün YouTube'da sitede bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sürekli yayından kopuyor Mehmet Bey ve kaliteli bir şekilde devam ettiremiyoruz. Sitede bir sıkıntı var. Sizleri Instagram'a davet ediyorum. Berna alt tire Ocakçıoğlu yazdığınız takdirde Instagram'dan şiddetle ilgili programımıza katılıp devam ettirebileceksiniz, izleyebileceksiniz. Sohbetimizi Instagram'dan devam ettirelim. Sizleri Instagram'a bekliyorum. Instagram'da Mehmet Bey tekrar geldi. Kendisini yayına alıp isterseniz birlikte karar verelim.
Buyurun. Merhaba tekrar.
Mehmet Bey hoş geldiniz tekrar. Ben de tam diyordum ki Instagram'a geçelim. Ne dersiniz? Oradan mı devam edelim? Bir kez daha deneyelim mi burada kalmayı?
Yani e, karar sizin, sonuçta program sahibi siz olduğunuz için, ama benim için hiç fark etmez. Yani burada da olabiliriz. Instagram'a da geçebiliriz. Sonuçta önemli olan hitap edebilmek.
Site, site sıkıntılı bugün sanki. Yayına izin vermiyor gibi.
Nasıl arzu ederseniz yani.
Donuyoruz sürekli. Şu an duyabiliyorsunuz.
Yine donduk. O halde hep beraber Instagram'a geçiyoruz. Mehmet Bey, Instagram'a geçiş yapalım isterseniz. Oradan sağlıklı bir şekilde devam edelim. Konuya girişimiz çok güzel olmuştu. Aynı güzellikle orada devam edelim inşallah.